Aşamaları Erciyes Üniversitemizde başarıyla tamamlanmış ve Yükseköğretim Kurulu Üstün Başarı Ödülleri kapsamında 2021 yılı Topluma Hizmet Ödülü'ne layık görülmüştür. Erciyes Üniversitesi uluslararası işbirliklerine önem vermekte, Amerikan Savunma Ajansı, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi ve ABD Enerji Bakanlığı bünyesindeki Fermilab ve benzeri kuruluşlarla ortak projeler yürütmektedir. Erciyes Üniversitesi, Fermilab'la ortak yürütülen projeler 2022 yılı YÖK Üstün Başarı Ödülleri kapsamında Uluslararası İşbirliği Ödülü'ne layık görülmüştür. Üniversitemiz Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi ve Nanoteknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Mustafa Serdar Önses'in projesi 2024 yılında Avrupa Araştırma Konseyi tarafından desteklenmiştir. Erciyes Üniversitesi 2024 yılında ülkemizden ERC projesi kabul edilen tek üniversite olmuştur. Erciyes Üniversitesi güçlü araştırma altyapısı ve başarılı bilim insanlarıyla YÖK, TÜBİTAK, TÜBA ve TÜSEB kurumsal ödüllerini almaya hak kazanmıştır. Cumhuriyetimizin 100. yılı kapsamında 2023 yılında verilen kurumsal ödüllerde Erciyes Üniversitesi büyük bir başarı elde etmiş ve araştırmacılarımız toplamda 8 ödül almıştır. Erciyes Üniversitesi bilgi birikimini yalnızca akademik yayınlarla sınırlamamakta, bu bilgiyi toplumsal faydaya dönüştüren buluşlara da imza atmaktadır. 2024 yılında Türkiye'deki devlet üniversiteleri arasında patent tescil şampiyonu olan üniversitemiz en fazla patente sahip ilk 5 üniversite arasına girerek önemli bir başarıya ulaşmıştır. Öğrencilerimizin TÜBİTAK 2209AB projeleriyle elde ettiği başarılar da araştırma kültürünün lisans düzeyinde yoğun olarak desteklendiğini göstermektedir. Üniversitemiz bu programlarda en çok proje desteği alan ilk 5 araştırma üniversitesi arasında yer almıştır. Erciyes Üniversitesi, bilimsel bilgiyle toplumu buluşturma sorumluluğunu da sürdürmektedir.
Bilim iletişimi etkinlikleriyle her yaştan bireyi düşünmeye ve öğrenmeye teşvik ederek bölgesel ve toplumsal gelişime katkı sunmakta, Büyük Türkiye hedefine hızla ilerleyen ülkemizin itici güçlerinden biri olma görevine kararlılıkla devam etmektedir. Erciyes Üniversitesi 1978 yılında Kayseri Üniversitesi adı altında kurulmuştur. Erciyes Üniversitesi günümüz itibariyle 19 fakülte, 8 enstitü, 1 yüksekokul, 1 meslek yüksekokulu, 42 araştırma ve uygulama merkezine sahip olup 2146 akademik personeli ve 4724 idari personeli ile faaliyetlerini etkin bir şekilde sürdürmektedir. Erciyes Üniversitesi iyi bir eğitim kurumu olmak hedefini koruyarak kendisine öncelikli olarak bir araştırma üniversitesi olmayı amaç olarak belirlemiş ve politikalarını kararlılıkla uygulayarak bu misyonda önemli gelişmeler sağlamıştır. Erciyes Üniversitesi, başarılı ve alanında lider bireyler yetiştiren, araştırma ağırlıklı, yenilikçi ve topluma sağladığı hizmetlerle örnek bir yükseköğretim kurumudur. Araştırma üniversiteleri 2023 performans sıralamasında araştırma kapasitesi, kalitesi ve işbirliği puanlarında önemli bir artış gerçekleştirmiş, devlet üniversiteler arasında 8. sırada, araştırma kalitesi boyutunda devlet üniversiteler arasında 7. sırada yer alarak önemli bir başarı göstermiştir. Erciyes Üniversitesi, Ankara, İstanbul ve İzmir gibi büyük şehirlerin dışında Anadolu'dan seçilen ilk araştırma üniversitesi olma başarısını göstermiştir. Erciyes Üniversitesi bu kapsamda ulusal ve uluslararası sıralamalarda önemli bir yer edinmiş ve bu pozisyonunu kalıcı ve sürdürülebilir hale getirmek suretiyle önemli bir başarı göstermiştir. Erciyes Üniversitesi son açıklanan The 2025 yılı disiplinler arası bilim sıralamasında dünya üniversiteler arasında 120. sırada ve ulusal sıralamada ise devlet üniversiteler arasında 3. sırada yer almıştır. Erciyes Üniversitesi sürdürülebilir kalkınma amaçlarını sosyal, çevresel ve ekonomik boyutlarıyla ele alan, topluma ve çevreye saygılı, dünyada rol model sürdürülebilir bir üniversitedir. Erciyes Üniversitesi, küresel iklim değişikliği, enerji, su tasarrufu, atık geri dönüşümü ve sürdürülebilir ulaşım konularında çalışmalar yürütmekte, öğrenci ve mensuplarına nezih bir kampüs ortamı sağlamaktadır.
Erciyes Üniversitesi yalnızca akademik başarısıyla değil, öğrencilerine sunduğu sağlıklı yaşam imkanlarıyla da farkını ortaya koymaktadır. Yükseköğretim Kurulu tarafından spor dostu kampüsler arasında 2025 yılı itibariyle Türkiye birincisi seçilen üniversitemiz, öğrencilerine sporla iç içe, hareketli ve aktif bir kampüs hayatı sunmaktadır. 2010 yılında kurulmuş olan Genom ve Kök Hücre Merkezi Yaşam Bilimleri alanında 13 farklı bölümü barındıran Türkiye'nin en büyük araştırma merkezidir. Erciyes Üniversitesi Aşı Merkezi, Kırım Kongo Kanamalı Ateşi hastalığına karşı koruyucu aşının faz 1 çalışmaları tamamlanan dünyadaki ilk merkezdir. Erciyes Üniversitemiz tarafından COVID-19'a karşı geliştirilen yerli Turkovac aşımızın preklinik, klinik çalışmadan faz 2 sonuna kadar tüm aşamaları Erciyes Üniversitemizde başarıyla tamamlanmış ve Yükseköğretim Kurulu Üstün Başarı Ödülleri kapsamında 2021 yılı Topluma Hizmet Ödülü'ne layık görülmüştür. Erciyes Üniversitesi arası işbirliklerine önem vermekte, Amerikan Savunma Ajansı, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi ve ABD Enerji Bakanlığı bünyesindeki Fermilab ve benzeri kuruluşlarla ortak projeler yürütmektedir. Erciyes Üniversitesi, Fermilab'la ortak yürütülen projeler neticesinde 2022 yılı YÖK Üstün Başarı Ödülleri kapsamında Uluslararası İşbirliği Ödülü'ne layık görülmüştür. Üniversitemiz Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi ve Nanoteknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Mustafa Serdar Önses'in projesi 2024 yılında Avrupa Araştırma Konseyi tarafından desteklenmiştir. Erciyes Üniversitesi 2024 yılında ülkemizden ERC projesi kabul edilen tek üniversite olmuştur. Erciyes Üniversitesi güçlü araştırma altyapısı ve başarılı bilim insanlarıyla YÖK, TÜBİTAK, TÜBA ve TÜSEB kurumsal ödüllerini almaya hak kazanmıştır. Cumhuriyetimizin 100. yılı kapsamında 2023 yılında verilen kurumsal ödüllerde Erciyes Üniversitesi büyük bir başarı elde etmiş ve araştırmacılarımız toplamda 8 ödül almıştır. Erciyes Üniversitesi bilgi birikimini yalnızca akademik yayınlarla sınırlamamakta, bu bilgiyi toplumsal faydaya dönüştüren buluşlara da imza atmaktadır. 2024 yılında Türkiye'deki devlet üniversiteleri arasında patent tescil şampiyonu olan üniversitemiz en fazla patente sahip ilk 5 üniversite arasına girerek önemli bir başarıya ulaşmıştır.
Öğrencilerimizin TÜBİTAK 2209AB projeleriyle elde ettiği başarılar da araştırma kültürünün lisans düzeyinde yoğun olarak desteklendiğini göstermektedir. Üniversitemiz bu programlarda en çok proje desteği alan ilk 5 araştırma üniversitesi arasında yer almıştır. Erciyes Üniversitesi, bilimsel bilgiyle toplumu buluşturma sorumluluğunu da sürdürmektedir. Bilim iletişimi etkinlikleriyle her yaştan bireyi düşünmeye ve öğrenmeye teşvik ederek bölgesel ve toplumsal gelişime katkı sunmakta, Büyük Türkiye hedefine hızla ilerleyen ülkemizin itici güçlerinden biri olma görevine kararlılıkla devam etmektedir. Erciyes Üniversitesi 1978 yılında Kayseri Üniversitesi adı altında kurulmuştur. Erciyes Üniversitesi günümüz itibariyle 19 fakülte, 8 enstitü, 1 yüksekokul, 1 meslek yüksekokulu, 42 araştırma ve uygulama merkezine sahip olup 2146 akademik personeli ve 4724 idari personeli ile faaliyetlerini etkin bir şekilde sürdürmektedir. Erciyes Üniversitesi iyi bir yarak kendisine öncelikli olarak bir araştırma üniversitesi olmayı amaç olarak belirlemiş ve politikalarını kararlılıkla uygulayarak bu misyonda önemli gelişmeler sağlamıştır. Erciyes Üniversitesi, başarılı ve alanında lider bireyler yetiştiren, araştırma ağırlıklı, yenilikçi ve topluma sağladığı hizmetlerle örnek bir yükseköğretim kurumudur. Araştırma üniversiteleri 2023 performans sıralamasında araştırma kapasitesi, kalitesi ve işbirliği puanlarında önemli bir artış gerçekleştirmiş, devlet üniversiteler arasında 8. sırada, araştırma kalitesi boyutunda devlet üniversiteler arasında 7. sırada yer alarak önemli bir başarı göstermiştir. Erciyes Üniversitesi, Ankara, İstanbul ve İzmir gibi büyük şehirlerin dışında Anadolu'dan seçilen ilk araştırma üniversitesi olma başarısını göstermiştir. Erciyes Üniversitesi bu kapsamda ulusal ve uluslararası sıralamalarda önemli bir yer edinmiş ve bu pozisyonunu kalıcı ve sürdürülebilir hale getirmek suretiyle önemli bir başarı göstermiştir. Erciyes Üniversitesi son açıklanan The 2025 yılı disiplinler arası bilim sıralamasında dünya üniversiteler arasında 120. sırada ve ulusal sıralamada ise devlet üniversiteler arasında 3. sırada yer almıştır. Erciyes Üniversitesi sürdürülebilir kalkınma amaçlarını sosyal, çevresel ve ekonomik boyutlarıyla ele alan, topluma ve çevreye saygılı, dünyada rol model sürdürülebilir bir üniversitedir. Erciyes Üniversitesi, küresel iklim değişikliği, enerji, su tasarrufu, atık geri dönüşümü ve sürdürülebilir ulaşım konularında çalışmalar yürütmekte, öğrenci ve mensuplarına nezih bir kampüs ortamı sağlamaktadır. Erciyes Üniversitesi, yalnızca akademik başarısıyla değil, öğrencilerine sunduğu sağlıklı yaşam imkanlarıyla da farkını ortaya koymaktadır. Yükseköğretim Kurulu tarafından spor dostu kampüsler arasında 2025 yılı itibariyle Türkiye birincisi seçilen üniversitemiz, öğrencilerine sporla iç içe, hareketli ve aktif bir kampüs hayatı sunmaktadır. 2010 yılında kurulmuş olan Genom ve Kök Hücre Merkezi Yaşam Bilimleri alanında 13 farklı bölümü barındıran Türkiye'nin en büyük araştırma merkezidir. Erciyes Üniversitesi Aşı Merkezi, Kırım Kongo Kanamalı Ateşi hastalığına karşı koruyucu aşının faz 1 çalışmaları tamamlanan dünyadaki ilk merkezdir. Erciyes Üniversitemiz tarafından COVID-19'a karşı geliştirilen yerli Turkovac aşımızın preklinik, klinik çalışmadan faz 2 sonuna kadar tüm aşamaları Erciyes Üniversitemizde başarıyla tamamlanmış ve Yükseköğretim Kurulu Üstün Başarı Ödülleri kapsamında 2021 yılı Topluma Hizmet Ödülü'ne layık görülmüştür. Erciyes Üniversitesi uluslararası işbirliklerine önem vermekte, Amerikan Savunma Ajansı, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi ve ABD Enerji Bakanlığı bünyesindeki Fermilab ve benzeri kuruluşlarla ortak projeler yürütmektedir. Erciyes Üniversitesi, Fermilab'la ortak yürütülen projeler neticesinde 2022 yılı YÖK Üstün Başarı Ödülleri kapsamında Uluslararası İşbirliği Ödülü'ne layık görülmüştür. Üniversitemiz Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi ve Nanoteknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Mustafa Serdar Önses'in projesi 2024 yılında Avrupa Araştırma Konseyi tarafından desteklenmiştir. Erciyes Üniversitesi 2024 yılında ülkemizden ERC projesi kabul edilen tek üniversite olmuştur. Erciyes Üniversitesi güçlü araştırma altyapısı ve başarılı bilim insanlarıyla YÖK, TÜBİTAK, TÜBA ve TÜSEB kurumsal ödüllerini almaya hak kazanmıştır. Cumhuriyetimizin 100. yılı kapsamında 2023 yılında verilen kurumsal ödüllerde Erciyes Üniversitesi büyük bir başarı elde etmiş ve araştırmacılamda 8 ödül almıştır. Erciyes Üniversitesi bilgi birikimini yalnızca akademik yayınlarla sınırlamamakta, bu bilgiyi toplumsal faydaya dönüştüren buluşlara da imza atmaktadır. 2024 yılında Türkiye'deki devlet üniversiteleri arasında patent tescil şampiyonu olan üniversitemiz en fazla patente sahip ilk 5 üniversite arasına girerek önemli bir başarıya ulaşmıştır.
Öğrencilerimizin TÜBİTAK 2209AB projeleriyle elde ettiği başarılar da araştırma kültürünün lisans düzeyinde yoğun olarak desteklendiğini göstermektedir. Üniversitemiz bu programlarda en çok proje desteği alan ilk 5 araştırma üniversitesi arasında yer almıştır. Erciyes Üniversitesi, bilimsel bilgiyle toplumu buluşturma sorumluluğunu da sürdürmektedir. Bilim iletişimi etkinlikleriyle her yaştan bireyi düşünmeye ve öğrenmeye teşvik ederek bölgesel ve toplumsal gelişime katkı sunmakta, Büyük Türkiye hedefine hızla ilerleyen ülkemizin itici güçlerinden biri olma görevine kararlılıkla devam etmektedir. Erciyes Üniversitesi 1978 yılında Kayseri Üniversitesi adı altında kurulmuştur. Erciyes Üniversitesi günümüz itibariyle 19 fakülte, 8 enstitü, 1 yüksekokul, 1 meslek yüksekokulu, 42 araştırma ve uygulama merkezi, 146 akademik personeli ve 4724 idari personeli ile faaliyetlerini etkin bir şekilde sürdürmektedir. Erciyes Üniversitesi iyi bir eğitim kurumu olmak hedefini koruyarak kendisine öncelikli olarak bir araştırma üniversitesi olmayı amaç olarak belirlemiş ve politikalarını kararlılıkla uygulayarak bu misyonda önemli gelişmeler sağlamıştır. Erciyes Üniversitesi, başarılı ve alanında lider bireyler yetiştiren, araştırma ağırlıklı, yenilikçi ve topluma sağladığı hizmetlerle örnek bir yükseköğretim kurumudur. Araştırma üniversiteleri 2023 performans sıralamasında araştırma kapasitesi, kalitesi ve işbirliği puanlarında önemli bir devlet üniversiteler arasında 8. sırada, araştırma kalitesi boyutunda devlet üniversiteler arasında 7. sırada yer alarak önemli bir başarı göstermiştir. Erciyes Üniversitesi, Ankara, İstanbul ve İzmir gibi büyük şehirlerin dışında Anadolu'dan seçilen ilk araştırma üniversitesi olma başarısı göstermiştir. Erciyes Üniversitesi bu kapsamda ulusal ve uluslararası sıralamalarda önemli bir yer edinmiş ve bu pozisyonunu kalıcı ve sürdürülebilir hale getirmek suretiyle önemli bir başarı göstermiştir. Erciyes Üniversitesi son açıklanan The 2025 yılı disiplinler arası bilim sıralamasında dünya üniversiteler arasında 120. sırada, üniversiteler arasında 3. sırada yer almıştır. Erciyes Üniversitesi sürdürülebilir kalkınma amaçlarını sosyal, çevresel ve ekonomik boyutlarıyla ele alan, topluma ve çevreye saygılı, dünyada rol model, sürdürülebilir bir üniversitedir. Erciyes Üniversitesi, küresel iklim değişikliği, enerji, su tasarrufu, atık geri dönüşümü ve sürdürülebilir ulaşım konularında çalışmalar yürütmekte, öğrenci ve mensuplarına nezih bir kampüs ortamı sağlamaktadır. Erciyes Üniversitesi, yalnızca akademik başarısıyla değil, öğrencilerine sunduğu sağlıklı yaşam imkanlarıyla da farkını ortaya koymaktadır. Yükseköğretim Kurulu tarafından spor dostu kampüsler arasında 2025 yılı itibariyle Türkiye birincisi seçilen üniversitemiz, öğrencilerine sporla iç içe, hareketli ve aktif bir kampüs hayatı sunmaktadır. 2010 yılında kurulmuş olan Genom ve Kök Hücre Merkezi Yaşam Bilimleri alanında 13 farklı bölümü barındıran Türkiye'nin en büyük araştırma merkezidir. Erciyes Üniversitesi Aşı Merkezi, Kırım Kongo Kanamalı Ateşi hastalığına karşı koruyucu aşının faz 1 çalışmaları tamamlanan dünyadaki ilk merkezdir. Erciyes Üniversitemiz tarafından COVID-19'a karşı geliştirilen yerli Turkovac aşımızın preklinik, klinik çalışmadan faz 2 sonuna kadar tüm aşamaları Erciyes Üniversitemizde başarıyla tamamlanmış ve Yükseköğretim Kurulu Üstün Başarı Ödülleri kapsamında 2021 yılı Topluma Hizmet Ödülü'ne layık görülmüştür. Erciyes Üniversitesi uluslararası işbirliklerine önem vermekte, Amerikan Savunma Ajansı, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi ve ABD Enerji Bakanlığı bünyesindeki Fermilab ve benzeri kuruluşlarla ortak projeler yürütmektedir. Erciyes Üniversitesi, Fermilab'la ortak yürütülen projeler neticesinde 2022 yılı YÖK Üstün Başarı Ödülleri kapsamında Uluslararası İşbirliği Ödülü'ne layık görülmüştür. Üniversitemiz Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi ve Nanoteknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Mustafa Serdar Önses'in projesi 2024 yılında Avrupa Araştırma Konseyi tarafından desteklenmiştir. Erciyes Üniversitesi 2024 yılında ülkemizden ERC projesi kabul edilen tek üniversite olmuştur. Erciyes Üniversitesi güçlü araştırma altyapısı ve başarılı bilim insanlarıyla YÖK, TÜBİTAK